Günümüzde işletmeler ve kullanıcılar güvenlik riski ve zaman kaybıyla karşı karşıya. Uzun bekleme süreleri ve güvenlik açıkları operasyonel verimliliği düşürürken veri güvenliliğini ve K V K K uyumluluğunu sağlamak zorlaşıyor. Ziyaretçi bilgilerini güvence altına almak ve geçişleri verimli hale getirmek artık bir zorunluluk. İşte burada PIXPass devreye giriyor. PIXPass by I D ile bekleme sürelerini ortadan kaldırın. Kimlik bilgilerini K V K K'ya uygun şekilde okur ve saklar, güvenli ve hızlı geçiş sağlar. Plaka ve kimlik bilgilerini eşleyerek ziyaretçinin kim tarafından ve ne zaman davet edildiği bilgilerini kontrol eder, paralel bilgi akışı sağlar. PIXPass by Q R, personel geçişlerini otomatik bordrolayarak işletmelerin verimliliğini artırır, yanlış bordrolamaların önüne geçer. Hızlı ve sorunsuz geçiş sağlar. Ziyaretçilerin girişleri ve içeride kalma süreleri limitlenebilir, her turnike veya geçiş noktalarının tek tek yetkilendirilmesi basitçe yapılabilir. PIXPass sadece fiziksel geçiş değil, aynı zamanda dijital geçişe olanak sağlayan PIXPass by I D App ile tüm mobil uygulamalarda kimlik ve pasaport doğrulamayı kendi uygulamalarınız içinde çalıştırmanıza da olanak sağlar. Örneğin, bir havayolu firmasının mobil uygulamasında check-in işlemleriyle bilet ve kimlik eşleşmesinin kontrolünü otomatik yaparken, bir Bitcoin firmasının uygulamasında yapılan işlem ve işlemi yapan kişinin kimlik bilgisinin doğruluğunu kontrol eder. Veya elektronik ödeme yapılan mobil uygulamalarda yapılan işlem ve işlemi yapan kişinin doğruluğunu teyit eder ve bunları yaparken PIXPass by I D App'in gelişmiş kütüphanesiyle mobil uygulamalar için güvenli kimlik doğrulamayı kendi uygulamalarından yapma olanağı sağlar. PIXPass by I D, ziyaretçiler için dijital kayıt ve geçiş çözümü sunar. PIXPass by Q R, turnike ve kapı otomasyonlarıyla personel geçişlerinin otomatik bordrolanmasında yardımcı olur. PIXPass by I D App, kütüphane altyapısıyla şirketlerin mobil uygulamaları için kimlik doğrulama çözümü sağlar. PIXPass ile fiziksel ve dijital geçişlerinizi güvenli ve hızlı bir şekilde birleştirin. Geleceğin kimlik doğrulama teknolojisiyle tanışın.